Efendim, Rusya-Ukrayna gerilimi savaşa dönüşür mü? İşte dünyanın gündeminde bu çok kritik soru var. Bir yandan masa yani diplomasi sürerken Rusya'nın işgale hazırlandığı iddiası sahada ve bölgede gerilimi çok arttırdı, arttırıyor. Şimdi e, o noktalardan birine, her zaman bahsettiğimiz sınırın sıfır noktası olan Donbas'a gidiyoruz. Hamza Çiftçi de bütün bu gelişmeleri, bu gerilimi bizler için yerinden takip ediyor. Söz Hamza Çiftçi'de.
Fatih Çimen, Rusya-Ukrayna krizi hem diplomasi masasında hem de sahada giderek derinleşiyor. Bir yandan tatbikatlar sürüyor, bir yandan da diplomasi trafiği devam ediyor. İlk olarak tatbikatlardan başlayacağım. on Şubat'ta Rusya ve Belarus, Belarus'ta tatbikatlarına başlamıştı. otuz bin askerle S dört yüzleri aktifleştirmiş ve ağır zırhlı araçların olduğu görülmüş ve bölgede giderek yoğunlaşan yine askeri hareketliliğin olduğu da yine haberlere yansımıştı. Öte yandan tabii Ukrayna'nın güneyinde de, yani Karadeniz'de de bir tatbikat var. Rusya Kırım açıklarındaki tatbikatını sürdürüyor. Azak Denizi'nde de bir tatbikatı söz konusu olduğunu biliyoruz. Ve bu tatbikata paralel olarak Ukrayna'da tatbikatlarına devam ediyor ve bu tatbikatlarda şehir savaşına hazırlık yapıldığı görülüyor. Yani kamu binalarının işgali durumunda nasıl hareket edilecek, toplumsal olaylara nasıl müdahale edilecek, bu anlamda çalışmalar devam ediyor. Tabii Donbas gibi bölgelerde, yani sahada da tatbikatlar yapılıyor. Hem piyade tatbikatları hem zırhlı araçlar, tankların tatbikatları yapılıyor ve üst düzey askeri yetkililerle birlikte Ukrayna Devlet Başkanı ve Ukrayna Savunma Bakanı da zaman zaman bu noktaları ziyarette bulunuyor. Ve sivillerin eğitimi de sürüyor. Aslında iki bin on dört yılından bu yana devam ediyordu o eğitimler. Çünkü malum Kırım'ın ilhakıyla birlikte Donbas bölgesinde, yani Rusya-Ukrayna sınırında, Ukrayna'nın doğusunda e, Donbas'ın şehir merkezleri ayrılıkçıların eline geçmişti ve çatışmalı bölgelerde bulunuyor. O günden beri o eğitimler sürüyor. Orada da sivillere silah kullanımının yanı sıra ilk yardım ve diğer silahların tanınması konusunda, tahliyeler konusunda eğitimler veriliyor. Diplomasi trafiği de sürüyor. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski Biden'la bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi ve bunun üzerine de bir açıklama yaptı. Tüm riskleri anladığını belirtti. Gerilimi azaltacağız, gerginliği azaltacağız dedi. Kiev, Harkiv, Lviv, Odessa ve diğer şehirler koruma altındadır, sağlam bir koruma altındadır dedi. Henüz NATO ülkesi değiliz, güçlü bir orduya ihtiyacımız var dedi ve Biden'ı Kiev'e davet etti. Bunun güçlü bir sinyal olacağını ve gerginliği düşürmeye de katkısı olacağını belirtti ki Zelenski daha önceki açıklamasında da yapılan Batı basınından ve liderlerden yapılan açıklamaların buradaki paniği körüklediğini belirtmişti. Tabii Ukrayna Dışişleri Bakanı'nın da diplomasi trafiği devam ediyor. Kuleba Rusya'ya kırk sekiz saatlik bir mühlet verilmişti ve o mühlet sona erdi. Bir sonraki adımı atıyoruz. Askeri hareketleriyle ilgili bilgi vermedikleri için biz e, tarafları, AGİT'teki tarafları toplantıya davet ediyoruz dedi. Amerika Birleşik Devletleri'nin ise bölgeye yine silah e, sevkiyatı devam ediyor. bin beş yüz tona yaklaştı. Öte yandan da temsilcileri, Amerika'nın temsilcileri ve yine bazı ülkelerin temsilcileri Ukrayna'dan ayrılıyor. Büyükelçilik çalışanları ve yabancıların da havalimanlarında görüldüğünü biliyoruz. Almanya Başbakanı bekleniyor Ukrayna'ya. Yine bölgeye gelecek, Rusya'ya da ziyareti olacak. Öte yandan Ukrayna'daki Türk vatandaşlarının durumu da Dışişleri Bakanlığı, Türk Dışişleri Bakanlığı tarafından e, takip ediliyor. Telefonla aranıyorlar, durumları soruluyor. Olası bir durumda acil numara hatlarını aramaları konusunda da tavsiyeler veriliyor. Bizim Donbas'tan, sınır hattından haber bekleyişimiz e, devam ediyor. Tabii dün yine ateşkes ihlallerinin yaşandığına dair bilgiler geliyordu. Patlama sesleri duyuldu. Fakat şu anda bölgede bölgeden bir çatışma sesinin gelmediğini belirterek sözü tekrar stüdyoya bırakalım. Fatih Çimen.